Selamünaleyküm arkadaşlar, besici arkadaşlar. Kahramanmaraş Avşin'den selamlar. Elbistanlı Kenan arkadaşımız gelmiş, ayak bakımcısı. Namı değer, Namı Laz. Kasabamıza gelmiş, hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk başkanım.
Ve Gelsene arkadaşım.
Gel buyur hocam, buyur hocam. Urfa'dan Misafirlerimiz geldi, değerli Hocalarımız geldi.
Ziyaretimize gelmişler. Urfa'dan. Evet. Şimdi hayvanımızın veteriner arkadaşlarımızı da görmek, sahada olmak amacıyla gelmişler, değil mi?
Evet.
Kendilerine teşekkür ediyoruz. Hayvancılığın sektörünün gerçek sahipleri, emekçi insanlar, veteriner insanlar, besici insanlar.
Evet.
Şimdi hayvanımızı Kenan kardeşimiz tedavi edecek. Ben de sizlere göstereceğim. Nasıl tedavi etmiş, neyden olmuş bu hayvanın ayağı, bu neyden kaynaklanmış, onu söyleyecek, anlatacak. Sizlere bilgi amaçlı bu videoyu çekmek istedim. Tekrardan göstereceğim. Buyur Kenan kardeşim.
Buradan Urfa'ya da ayrıca selamlar olsun. Hocalarımız Urfa'dan misafirimizdir. Hocam, öncelikle bu hayvanın sahibi ölmüş. <laughs> Bunun sahibi ölmüş. Bu hayvandan 2 kilo sütü fazla alacağım diye ve kuru dönemdeyken bu hayvana Aşırı derecede protein yüklemesi, enerji yüklemesi yapmış.
Buyur. Buradayım,
Abimiz sütü fazla alabilmek için öyle yüklemeler yaptığı için topuklar patlamış. Şu an zaten açacağız. Abi buradan da bak kan geliyor, yara geliyor.
Şimdi göster
Göster hocam. Şuradan gel hocam, şuradan yandan gel. Heh. Daha 40 litre süt veriyor diyor. Günlük bir torba yem veriyormuş.
Tamam, geri çek şöyle bizi atam. Tamam, güzel başkan.
Ya şimdi bir yontayım şöyle.
Al, al, al. Kapatma, kapatma, kapatma.
Birinci katmanı alalım Ayağını.
Ha.
Heh. Hasarlı bölgeyi bulduk. Görüyorsunuz içinden çıkan pisliği. Yani var ya, fare yuva yapmış. Göster hocam şuradan bak. Bak farenin yavrusu da içinde.
Kenan, fare mi yuva yaptık, kurşun mu değil?
Vallahi buna herhalde uçak savar mermisi değmiş. Gel hocam buradan yandan da göster. Yandan da göster. Evet, görüyorsunuz alttan delikten, yarıktan pislikler gire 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 gire. Bakın tabi yukarıya kadar ilerlemiş. Adeta uçak savar mermisi değmiş gibi olmuş hayvanımızın ayağı. Sahibi öldüğünden bunun bahaneden olmamış. Ahırda da unutmuşlar.
Şimdi geriye çekil de başkan.
Evet.
Şimdi bunun ana sebebi zamanında baştan belli yem.
Evet.
Evet.
Yok yok, başta kesik kesik.
Aşırı Şurada kesik olabilir ama
Ha, ilk önce kesik onun bu.
Dayı dur Allah aşkına ya, burada hocalarımız var, profesyoneller var.
şuranın öbür ayağı. Evet, veteriner arkadaşlarımız daha iyi bilir bunu. Yeme ne kadar yüklenirsen aşırı yem yani. Yeme yüklenirsen aşırı yem.
Öncelikle beyaz çizgi vakası olmuş, buradan çatlak oluşmuş. Bu da zamanında müdahale edilmediği için, uzun zaman böyle kaldığı için oradan ilerlemiş. Yara bu duruma gelmiş.
Şimdi ben diyorum sen anlamıyorsun. Diyorsun ki 10-12 kilo yem veriyorum, ben 40 kilo süt alıyorum. 40 kilo süt almam ben şey olarak diyorum.
Tamam.
40 kilo süt almak bu ineği öldürüyor işte.
Tamam, tamam ya.
Hayatını kısaltıyor.
Tamam ya, tamam.
ömrünü kısaltıyor.
Öbür mallarda niye bir şey yok?
Bu demek ki bu dayanmıyor.
Öbür mallarda niye bir şey yok?
Bu dayanmıyor.
Ya seninle benim bünyem bir mi?
Şimdi Kenan'la senin bünyen bir mi?
Vallahi
Ben cevizli şeker yiyorum, sen bulgur pilavı yiyorsun.
O mu? O et yer hep, et yer.
Ona da bakma. Ne yemeğe bakıyor, sağlıklı eşeğe bakıyor usta. Sen her tarafı karıştırma.
Neyse. Şimdi birazdan yarayı deşeceğiz. Kanamalar neler olacak? Sosyal medyada ihlal verdiği için burada videomuzu sonlandıralım. Yaramızı deşelim. Gerekli ilaçları uygulayalım. Kapatıp saralım.
Şimdi bir hayvana yılda kaç defa ayak bakımı yapılması lazım? Kenan, söyle onu arkadaşlara.
Ya ortalama iki defa. Ortalama iki defa.
En az bir defa diyelim.
En az, evet, en az.
Ama iki defa yaptırırsa güzel olur.
Hiç yaptırmıyor ki yara olmuyor.
Ya önemli olan bunlar sakatlanmadan önce rutin kontrol, bakım, temizlik yapılması. Zaten öyle bir bakım yapıldığında bunlar sakatlanmaz. Rutin bakıma geldiğinde buradan delik açılmış, oradan ilerlemiş, ta bileğine gelmiş, ta buraya gelmiş. Biz ondan sonra gelip bakım yapıyoruz.
Bunun bakımı yapıldığı zaman hayvandaki süt oranı ve başka konular şeylerden ne artısı olur?
Hocam şimdi bu eğer bu ayak ağrısıyla zaten bu 11-12 kiloya düşer bunun sütü. Bu düzeldiğinde sütlü bir hayvansa direkt 27-28 kilolara kadar çıkıyor ya, 30 kilolara kadar çıkıyor.
Yani verimi artacak.
Ayak düzeldiğinde.
Çünkü neden? Sağlıklı olacak.
Evet. Şaman tarzıyla tedavi ediyoruz. Kızılderililerin tekniğiyle ateşle tedavi ediyoruz arkadaşlar. Ateşin gücü olduğu için zamanında ateşe tapanlar bile varmış.
Eskiden
Biz burada ateşin gücünden faydalanıyoruz.
Eskiden kılıç yarası, ok yarası neyle olurdu? Dağlamayla.
Evet, dağlarlarmış. Kızgın yağ, yağda da şifa vardır. Özellikle zeytinyağda. Bak görüyorsunuz, yaktıkça sanki orada hiç çakmak çalışsa arkadaşlar bir tokağı verin şuraya.
Arkadaşlar. Senin çakmağın da çalışmıyor Kenan ya.
Evet, yaktıkça sanki orada yara bere yokmuş gibi kendiliğinden oluşuyor.
Yakayım mı?
Dayı kendini yakan şimdi.
Yok, yanıyor.
Niye yakayım bu?
Yak aha dayı, yak şimdi yak. Gel dayı yak yak. Dayıyla anlaşamıyoruz.
Yar ettiğin gibi de yaktı. Dayı çakma,
Hadi yak dayı, korkma korkma.
Ya yanmıyor, yanmıyor.
Korkma, elin titriyor.
Ya yanmıyor ha.
Ya.
Dur.
Neyse vazgeçtim.
Abi bayağı rüzgar yaptın da sen de yakamadın.
<laughs> Ucundan da şuradan tutacağım bak şimdi. <laughs>
Öyle bir şey.
Kimse yakamadı.
Usta.
Evet, Konan farkıyla <laughs> yandı.
Yakup Konan yakar. Şimdi bu düzelir mi diyorsun Kenan?
Tabii ki ya, bir şey kalmadı. O koşarak gidecek.
Toparlar mı diyorsun yani?
O koşarak gidecek ya. Başkanım sorduğun soruya bak. Bu maratonlara gidip birinci gelmezse ben bir şey bilmiyorum. Bu hayvanımız şu an burada koşarak çıkacak, gidecek zaten. Koşacak Allah'ın izniyle. Bunu yüzeysel mikroplarını yaktık. Ne dayı?
2 senedir şey koşmuyor, unutma inek diye.
Dayı Allah sen git şurada dur ya.
Ne diyor?
Evet. Başkanım şimdi inşallah Allah'ın izniyle bu toparlamayacak bile. Bak ayakta şiş. Bir dünya iltihap var. Buna benim şifalı ellerim değdi. Bu bundan sonra ikiz bile doğurabilir yani.
Buna biraz yem az ver de toparlarsın.
<laughs>
Sen o şekilde yem vermeye devam edersen gene aynısı olur.
Evet.
Daha kötü olur.
Çuvalla dök, çuvalla dök. Tutun abim şunu. Dayı buna yemi çuvalla dök.
Tırnakçı güveniyor kendine bak.
Getir abi.
Tırnakçı güveniyor da.
Ya her şeyi tırnakçıdan bekliyor. Dök abi dök. Ayağını da şeye değil, aşağıya dikkat et. Dök abi dök dök dök, bol dök. Azıcık havadan dök göreyim şöyle. Yeter.
O ne Kenan?
Yeter.
Şey mi?
Domestos, katran. Yarayı var ya tamamen düzledik yani ha.
Katranın kokusu da bambaşka. Katran neyden yapılıyor biliyor musun Kenan?
Ağacın özünden Ağacı siyileştiriyor.
Çam.
Çam En iyi.
Ardıç.
Katran ardıç.
Bu işte bak katran. Bak Kenan bu da buradan da bunu da tanıtak. Bu hayvanlar şişme yaptığında ağzına 15-20 gram şırıngayla sıktığın zaman anında indirir, geviş getirir hayvan.
Evet. Evet.
Bunu da paylaşacak.
Evet, şap olmuş hayvanlara da verebiliyoruz.
Tabii şap olmuş hayvanlara da kullanılıyor.
Ağzında sıvandığı için yarayı
Yakıyor.
Edebiliyor evet.
Oraya krasıya bassak nasıl olur?
Yağ pompasını getir dayı.
He?
Yağ pompasını getir.
Getireyim mi?
He.
Direkt mesela Brezilya'nın kovasını getirir lan.
Ya bunun kapağını ben ne ettim ya? Ulan adamda kapak koymuyorlar vallahi ya.
Orada-
Abi hocam şuraya bir bakın da şunun kapağını bir görebiliyor musunuz ya?
Kenan bunun içinde adam gitse bulamam.
Tamam dayı şuraya koy dursun, hallederiz. Ben onun kapağını ne ettim Allah aşkına?
Kenan buna papuç yapacak mı?
Aha. Takoza hayır.
Takoz yok mu?
Takoza hayır, topala son.
Takoza niye hayır?
Hocam bir bandaj getirir misin arabada?
Ha, bandaj mı yapacaksın?
Poşet de camın önünde ya. Evet bandaj yapacağız. Bu yetmez. Canlı yayında mısın?
Tabii.
Vallahi.
Vallahi canlı yayında.
Nasıl, iyi mi?
Dayımız Gresia'yı da getirdi.
İyi mi?
Ağlıyor mu?
Yok, ağlamıyor.
Ağlama.
Hayvan fukara dayımın yanından kurtarırsa
İpi dua eder sana.
ipe dua eder sana, <laughs> doğru söylüyorsun.
Bunu vaat edeceği bir yere verdiydim ama avuşturamadı, yer almadılar ya.
Verin abim bandajı. Şunu bir aç abi. Şunu biri tutabilir mi şurada?
Ben. Koy.
Şey yapacağım ben.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakayım dayı, bir de dua et Allah'ın izniyle. Ya Şafi ya Allah.
İnşallah yok.
Hadi bismillah de.
Allah bakalım.
Koşacak bu hayvanımız. Bak koşarsa bırakın koşsun, tamam mı? Hayvan yürüyemiyordu. Ayakta bile duramıyordu. Göreceksiniz. Ben bunu koşturmazsam ben bu mesleği bırakırım arkadaşlar.
Koşturmazsan bak telefon etme, şimdi koyuracağım.
Durmazsa sana geri telefon ederim ha.
Ben paradan haberim.
Dibiyeki yürüyüşünü çekmedik. Çeksek aslında daha şey olurdu da.
Evet, hayvan ayakta duramıyordu.
Zor geldi buraya.
Evet.
Ya sen çok iddialı konuşuyorsun. Bu onun yürümesi değişmezse diyeceğimi de biliyorum.
<laughs> Bir de yatıp kalırsa diyor. Şimdi maşallah bismillah.
Onu bağlamayacağı öyle şey diyecek.
Onu hallettim dayı.
Çözülürse
Sargı yaptı işte.
Ay maşallah. Hey, duruşu bile değişti ya. Duruşu bile değişti hayvanın vallahi var ya.
o kaç gün kalıcı öyle?
Bir hafta 10 gün kalsın. Dur ben bunu koşturacağım.
Onu hiç ellemesek de öyle dursa.
İçine pislik dolar. Daha kötü olur.
Ben işte. Bak işte hiç ellemesek diyorum yani dursa diyeyim.
Pislik dolar daha şey yapar. Yok yok. Pislik dolar.
Bir ay kadar dursa diyorum.
Pislik dolar bu sefer de şey mikrop kapar.
Çözecek demiyorum ben. Bir ay daha fazla dursa diyorum yani.
Tamam şimdi çok kapat
Mikrop kapar değil ya.
Hayvan zor yürüyor da. Evet arkadaşlar şimdi beni de takip edin arkadaşlar. Kenan Kaya Fenomen Tırnakçı Nalbulans Facebook'tan, YouTube'dan, TikTok'tan.
Arkadaşlar bu benim memleketlim. Bizim memleketlimiz Nambulans.
Koş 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 koş.
Vallahi
Koş bakayım, haydi bakayım.
Biraz bak çamura sürdü.
Kenan vallahi dediğin gibi oldu.
Aha, dört lan. <laughs>
Arkadaşlar biraz önce inanın ki bu hayvanı biz buraya zor getirdik şu şeye.
Göster abi, göster göster, bak toparlamıyor bile.
Elleme elleme. O arkaya gitmez elleme. Bak Mayıs'a giderse daha kadar.
Bak göster göster, toparlamıyor bile.
Yok yok yok.
Emre ağır Mayıs.
Ya.
Gel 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 gel.
Ne oldu başkanım?
Vallahi dediğin gibi oldu. Eline sağlık. Bir besicinin daha inanı kurtardın.
Bir 150 bin lira daha kurtuldu. Milli sermayeye desteğe devam. Dayı 150 bin lirayı 5 bin lirayla kurtardın. Sana helal olsun.
Borcumuz kaç yazıktı?
5 bin dayı. Öte git.
Arkadaşlar 5000 değil, şimdi siz ona <laughs> inanmayın, o biraz şakacı kendisi. <laughs>
Ben olsam 5000 lira veririm.
Yani değer mi diyorsun? Değer.
Değer. Hakikaten değer. 150 bin liralık hayvan 5000 lira tamir.
Neyse. Ücreti konuşmayalım, reklam yapmayalım sana. Hadi bakayım. Eline sağlık.
Mizah.